Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde oldukça düşündürücü bir konuya odaklanıyoruz.
Evet, dünyanın üç yüzü olduğu fikri.
Aynen öyle. Elimizde İhsan Kasım Salihi'nin Risale-i Nur'daki bazı kavramlar üzerine yaptığı bir konuşmanın dökümü var.
Ve bu dökümde hani sıkça duyduğumuz o dünyadan el etek çekmek fikrine biraz farklı bir yerden yaklaşıyor.
Evet, meydan okuyor diyebiliriz belki. Peki, dünyaya nasıl bakmalıyız aslında? Tamamen kötü mü yoksa farklı katmanları mı var?
İşte tam da bu sorunun peşine düşüyor kaynak. Tek bir açıdan bakmanın yanıltıcı olabileceğini söylüyor.
Ve üç farklı perspektif sunuyor, değil mi? Gelin bu üç yüzü biraz açalım, hayatımıza nasıl yansıdıklarını anlamaya çalışalım.
Harika olur. Gerçekten de temel bir soru bu aslında.
Kaynakta bahsedilen ilk yüz, güzel yüz. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Şöyle diyelim, bu dünyayı manayı harfiyle bakmak demek.
Manayı harfi, yani varlıklara sadece kendileri olarak değil de.
Evet, yaratıcıyı gösteren işaretler birer mektup gibi bakmak, kaynakta örnekler de veriyor.
Yıldızlar, balıklar, toprak.
Gibi mi?
Aynen, hepsi Allah'ın Kadir, Alim gibi isimlerinin, sıfatlarının birer yansıması, yani tecellisi olarak görülüyor.
Anlıyorum. Yani bu bakış açısıyla dünya adeta bir sanat sergisine dönüşüyor.
Kesinlikle. Muazzam bir ilahi sanat sergisi. İşte dünya bu yüzüyle güzeldir ve sevilmeye değerdir diyor kaynak.
Çok etkileyici bakış açısı bu. Peki ya ikinci yüz?
İkinci yüz, ahiretin tarlası benzetmesiyle anlatılıyor.
Ahiretin tarlası. İşte burası daha da ilginçleşiyor sanki. Bu tarla metaforu tam olarak ne ifade ediyor?
Bu yüz, dünyanın ahiret için bir şeyler kazanılacak, ekilip biçilecek bir yer olduğunu vurguluyor.
Yani tıpkı tarlaya tohum ekip sonra ürün beklemek gibi mi? Evet, aynen öyle. Burada yapılan iyilikler, güzel işler, bunlar ahirette karşılık bulacak eylemler, yani ekinler oluyor.
Kaynakta örnekler var mıydı bununla ilgili?
Var tabii. Mesela hastaya yardım etmek, yaşlıya destek olmak, komşuya iyi davranmak. Hani komşu hakkı deriz ya.
Veya aile bağlarını gözetmek, çocuk hakkı gibi.
İşte tüm bunlar aslında ahiret için yapılan yatırımlar olarak görülüyor. Bu bakış açısı günlük eylemlerimize bile çok derin bir anlam katıyor.
Anladım, yani biri daha çok bakmakla, tefekkürle ilgili, diğeri ise yapmakla, eylemle. Peki ya üçüncü yüz?
Evet. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Kaynak buna çirkin yüz diyor.
Çirkin yüz, bu neyi temsil ediyor peki? Neden çirkin?
Bu yüz, dünyanın geçici, aldatıcı ve insanı asıl amacından, yani Allah'ı hatırlamaktan uzaklaştıran yönünü temsil ediyor.
İnsanı olumsuzluklara sürükleyen tarafı yani.
Aynen öyle.
Hırs, yalan, gıybet, iftira gibi. Hatta kaynakta hırsızlık gibi daha somut örneklere de değiniliyor sanırım.
Yani dünyanın sadece kendi zevkleri, geçici menfaatleri için yaşandığında ortaya çıkan yüzü bu.
Tam olarak bu. İşte kaçınılması gereken, çirkin olarak nitelenen yüz bu. Çünkü insanı yaratılış gayesinden saptırıyor.
Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor tabii. Bu farklı yüzler arasında nasıl bir denge kuracağız?
Çok doğru bir soru. Kaynağın genel yaklaşımı da bu denge üzerine kurulu zaten.
Öyleyse tüm bunlar ne anlama geliyor?
Sanırım kaynağın önerdiği şey dünyayı tamamen reddetmek değil.
Kesinlikle değil. Daha çok onunla doğru, bilinçli bir ilişki kurmak.
Yani güzelliğini Allah adına takdir et, birinci yüz
Ahiret için bir şeyler yap, ikinci yüz.
ve aldatıcı, oyalayıcı yönlerinden de uzak dur, üçüncü yüz. İşte bu denge çok önemli. Dünya hem ilahi güzelliklerin bir yansıması, bunu görebilmek lazım.
Hem de kişisel gelişim ve ahiret için bir fırsat alanı.
Evet, ama aynı zamanda potansiyel tehlikeler de barındırıyor. İşte bu üçünü birden görmek gerekiyor.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir çerçeve sunuyor bize. Dinleyiciye dönerek, peki siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, dinleyicilerimiz bu konuda ne düşünüyor acaba?
Dünyaya bu üç pencereden, yani güzellik, fırsat ve tehlike, aynı anda bakma fikri, sizin günlük hayatınıza, belki karşılaştığınız zorluklara yaklaşımınızı nasıl etkilerdi?
Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gerçekten.
Belki de bu, dünyayla hem daha barışık hem de daha uyanık bir ilişki kurmanın anahtarlarından biridir. Ne dersiniz?